Evet arkadaşlar. Şu anda peteklere e, su nemlendiricisi e, ebat şey yapacağız. Kutusu. Bir tanesini sorduk on beş yirmi lira. Hiç gerek yok. Bir tane yarım litrelik pet şişe. Bunu buradan hemen kesiyoruz efendim. Bunu tabi şekile göre değişir. Bıçakla da kesebilirsiniz ama makas düzgün kesmenizi sağlayacaktır. Tabi şu sert bölümü kesmemiz gerekiyor. Baş tarafını, çünkü kaloriferin içine atacağımız için bunu alıyoruz. Evet. Şuradan şurayı da gösterelim. Şunu yukarı doğru kaldırdığımızda bu açılıyor. Büyük peteklerde de aynı, küçüklerde de aynı efendim. Şunu kaldırıyoruz. Çünkü bunun e, şeyini buraya şöyle yerleştireceğiz. Şöyle arabanın üstünde dursun. Burada da ne yazıyor bilmem. Örnek öğrenci mi? Kimmiş o? Evet, dur. Heh. Bunu bu şekilde buraya, burada kalmasını sağlayacağız. Bunun sabit olması için biraz burasını ateşle şu şekilde durmasını sağlayacağız efendim. Biraz uzun video olabilir, kusura bakmayın. Heh, bak şu anda peteğin ızgarasını koymadan bile duruyor. Bak şu görmüş olduğunuz gibi bak. Üstünü kestim. Şişenin başlığını aldım. Biraz da yaktık. Ve sert olmasını sağladık bu bölümün. Böyle ızgaranın altına yerleştiriyoruz. Bu biraz eğmek için tekrar ateşle müdahale edebiliriz. Onu yapalım tekrar. Sabit durması için.
Evet efendim. Suyumuzu getirelim. Olay bu kadar. Sadece içine su doldurup koyacağız. Teşekkürler, iyi günler efendim.